Korkmuyor musunuz bu konuda?
Asla korkmuyoruz.
Türk halkı o konuda hiçbir şekilde geri çekilmez kendini. Hiçbir şekilde geri adım atmaz. Çünkü burada herkes özgürlüğü için buradaki halkın ve buradaki parkın, bu halkın yani herkesin burası herkesin olduğu için burada millet bu yüzden toplanıyor. Polisle bir işimiz yok. Sadece burasının devlet adına başkalarına verilmemesi için burada mücadele veriyoruz. Burası bizim olduğu için buradayız.
Devletin bugüne kadar yaptığı her şey Mustafa Kemal'in kurduğu Cumhuriyete karşı yapılmış hamlelerdir. Biz buna da karşı duruyoruz.
Evet. Kesinlikle doğru.
Biz ülkemizi, bayrağımızı koruyoruz. Cumhuriyetimizi korumak için buradayız.
Şöyle söyleyeyim, bu ülkede tek yapılmaması gereken taraftar gruplarını bir araya getirmek oldu. Abim Fenerbahçeli, benim kendi öz abimdir. Ben Galatasaraylıyım.
Galatasaray.
Arkadaşlar Beşiktaşlı.
Bu arkadaş da Beşiktaşlı.
Bu yüzden bu taraftar grubu maçlar arasında kendi arasında dünya çapında ünlü bir taraftar gruplarına sahibizdir. Biz burada halk için varız.